Evet, Kiwi'den halı ve koltuk yıkama makinem geldi. Şimdi hep birlikte açalım.
Bu çıktı. Bir tane daha fırçalı çıktı. Bunu fark etmemiştim ben.
Şimdi hortumun burasını bastırarak şuraya takıyoruz. Ve şurada kilidi var. Bunu yukarıya doğru ittiğimizde kilitleniyor. Başlık kısmı da aynı şekilde bastırarak, bastırmazsak takılmıyor. Bastırarak takıp bunu da kilitliyoruz. Bir de şöyle bir parça var. Bu da başlığı asma aparatı. Onu da şöyle taktık mı biraz güç istiyor. Hop, tamamdır. Şimdi kurulum tamam. Ee, burası temiz su deposu. Bu kivi yazan kısım kirli su deposu. Bunu çıkartıp altında tıpa var. Bu tıpayı açıp temiz suyumuzu dolduracağız şimdi. Evet, sandalyede şöyle lekeler var. Makinenin sesi de bu şekilde.
Ben koltukta yıkadım. Çıkana inanamadım. Şuna bakar mısınız? <laughs> Çok, çok kötü.